3. SLM ben Sweet Crazy BB, bu videoyu Yağızcan, Dorukcan, Baturcan arkadaşlara kapak olsun diye seyrediyorum. Fadi'de bana fakir diyen arkadaşlar varmış. Arkadaşlar ben fakir değilim. Siz de fakir birine benziyor muyum? Bir kıyafetlerime bakar mısınız? Ne kadar cins kıyafetlerim var. Hani normal bir insana diyebilirsiniz. Hani tanımadığınız bir insan ama benim Face'te 900 tane arkadaşım var yani. Bir sürü de fotoğrafım var. 2000'i geçkin fotoğrafım var. Hani insan biraz bakar. Hep farklı şeyler giyiniyorum. Bu kıyafeti daha önce üstümde gördünüz mü mesela? Hayır, görmediniz. Gayet de cix güzel kıyafetlerim. Ayrıca saçlarımı da her gün şeyde kuaförde yaptırıyorum. Ondan sonra hatta makyaj malzemelerim bile Maybelline arkadaşlar. Aranızda kaç kişi Maybelline kullanıyor? Eminim hiçbiriniz kullanmıyorsunuzdur. Hatta kutusu bile var, gösterebilirim. Buyurun, gayet de Maybelline yani. Ondan sonra arkadaşlar benim laf eden arkadaşlar olmuş dudağımın üstündeki beni. Arkadaşlar benim de gerçek benim. Kesinlikle kalem falan değil. İstiyorsanız yakından da bakabilirsiniz. Gördüğünüz gibi benim de gerçek yani. Hiç kıskançlık çekememezlik yapmayın. Hele bir de erkekler neden kıskanıyor beni onu hiç anlamıyorum. Bilmiyorum artık kedi uzanamadığı yere mumlar dermiş. Her neyse arkadaşlar gayet de klasım yani. Fakir falan değilim. Son olarak da buradan bana fakir diyen arkadaşlara ben hayır korkmayın orta parmağı falan göstermeyeceğim. Sizin seviyenize inmek istemiyorum. Buradan bana fakir diyen arkadaşlar ben sadece fakir bir dünya markasıdır demek istiyorum.
Ben bitti.